Günaydınlar güzel insanlar. Bugün günlerden pazartesi, hepinize hayırlı bir hafta başlangıcı diliyorum. Ben uyandım, klasik kahvaltımı hazırladım. Artık beni biliyorsunuzdur. Hafta içi Akif yokken hemen böyle hızlıca sevdiğim şeyleri ekmek arası, yani ekmeğin üzerine sürüyorum. Bugün de birkaç ceviz koydum yanına. Burada da vitaminlerim var. Onları yutmam lazım ve kendime bu sabah taze sıkılmış portakal suyu sıktım. Ama hep az çıkıyor. Bu sanırım 2 veya 3 portakal. Daha da fazla <laughs> kullanmak istemedim. O yüzden bu kadar az. O zaman bana şimdilik afiyet olsun ve sonra sizlerle tekrar görüşelim. Evet, rujumu da sürdüm ve ben hazırım. Son olarak rujum kalmıştı. Hazırlandım, dışarı çıkacağım. Dediğim gibi bugün günlerden pazartesi ve yarından itibaren bütün mağazalar, bütün dükkanlar kapanacak. Sadece gıda marketleri, bankalar, eczaneler falan onlar açık kalacak. O yüzden bugün son kez görümcemgille dışarı çıkacağız. Mağazalara bakacağım. Bana birkaç bir şey lazım. Onları bulursam onları alacağım. Aslında her zaman lazım olan bir şey için dışarı çıktığımda hiç bulamıyorum ama umarım bugün bulurum. Dediğim gibi o yüzden hazırlandım. Saat şu an 1'e geliyor. Görümcemgil hazırlanıyor. Onları bekliyorum. O sırada da ben de sizlerle biraz sohbet edeyim dedim. Bu arada annemi soran da çok oluyor. Annem biliyorsunuz ki korona oldu. Hastanedeydi. Yani bir hafta orada kalmıştı maalesef. Ondan sonra daha iyi olduğu için eve yolladılar. Şimdi evde ama hala iyileşmedi. Yani tabii ki de hastaneden çıkmadan önce tekrar bir korona testi yaptılar ve negatif çıktı. Yani artık pozitif değil. Evdekilerin sonucu da çıktı. Onlar da hepsi negatif. Hiçbiri pozitif değil. Rabbime şükürler olsun. Ama annem hala halsiz. Yani doğal olarak siz de anlamışsınızdır. Video falan yüklemiyor bu aralar. Çünkü böyle üstünde bayağı bir halsizlik var hala. Boğazı falan biraz tutuluyormuş. Bilmiyorum neden hala geçmiyor ama sanırım normal. Korona olanlarda sanırım sonradan da etkileri kalıyormuş bir süre. Umarım bir an önce iyileşir. Buradan da kısa bir bahsetmek istedim, çok soran oluyor diye. Arada da teşekkür de etmek istiyorum size. O güzel yorumlarınız, güzel dilekleriniz için. Gerçekten her seferinde çok mutlu oluyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize geri dönemiyorum. Çok özür diliyorum. Ama hepsini görüyorum ve kalpte bırakıyorum. Gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve isterseniz kombinimi de sizler için göstereyim. Şunu bir çekelim. Şöyle bir şey giyindim. Bunu bana görümcem vermişti.
İlk kez giyiniyorum. Bu arada bakın kemer karnımın yukarısında ve kemer şey bol, yani sıkmadım. Rahatsız etmiyor beni. Bu şekilde giyindim. Altında da çoraplım var ama aynadan boydan gösteririm sizler için. Yani bence hamileler için böyle elbiseler çok rahat ve güzel oluyor. Saçımı da böyle bağladım. Takılarımı taktım. Bu arada arkadaşlar bugün sizin için çok güzel bir indirim kodum var. Onu da aslında şimdi yapsam iyi olur dışarı çıkmadan, çünkü sonra geç olur. Aynen. Şimdi size takılarımı göstereceğim. Biliyorsunuz Hülya Aslan sayfasından alıyorum. Ve gerçekten çok memnunum. Her zaman takıyorum. Kolyeyi de taktım zaten. Bunu hiç çıkartmıyorum. Zaten geldiğinde demiştim kesin her gün bunu takacağım diye. Çünkü çok güzel duruyor. Aşırı hoşuma gidiyor. Bunlar bu arada hepsi gümüş. Normalde takılarda %30 indirim oluyor. Ama bu Black Friday'e özel, Çılgın Cuma'ya özel her şeyde %50 indirim olacak ve bu kodum ilk kez %50 olacak bütün takılarda. O yüzden şimdi size takılarımı bir göstermek istiyorum. Ondan sonra indirim kodumu da sizlerle aşağıya yazacağım. Evet kızlar, şöyle hızlıcana göstereyim. Bunları çok sık kullanıyorum. En sevdiklerim de bunlar diyebilirim. Hatta bu Rümeysa yazılan kolyem durmadan <laughs> soruluyor cidden. Dediğim gibi Hülya Aslan sayfasından her zamanki gibi linkini ve indirim kodunu da aşağı yazacağım. Bu arada bence kaçırmayın derim. Çünkü %50 indirim sadece genelde senede bir kere oluyor. O da bu hani Black Friday özel olduğu için. Şöyle bakın, çok güzel kolyeleri var. Dediğim gibi hepsi gümüş. Zaten sayfaya göz atınca göreceksiniz. Gerçekten çok kaliteli ve çok ve aşırı çok seçenekleri var. Hepsi de çok güzeller. Evet, ben çıktım. Kolcuğumu da giyindim. <laughs> Bu paket ne diye sorarsanız bir saat arkadaşlar. Yani poşet bulamadım. Büyük de taşımak istemedim. Görümcemin doğum günü vardı. Ona saat sipariş vermiştim. O da tam bugün geldi. Onu vereceğim. Öyle o zaman ben şimdi çıkıyorum. Kızlar ben şimdi eşimin amcasının kızının yanına geldim. Kendisi ofiste çalışıyor. Tülay Hanım merhabalar.
Merhaba, <laughs> hoş geldin Rümeysa.
<laughs> Bakın hoş buldum. Bana hemen kahve hazırladı. Çok düşünceli. Burada yani aslında buranın çok odaları var ama burası sadece fotoğraf yeri galiba.
Burası çekim odası. Burada çekimler yapılıyor.
Aynen çekim odası. Ve ben bugün özel bir şey için geldim. Kahvemi yudumluyorum. Bu arada hamilelikte kahve genelde fazla önerilmiyor ama yasak da değil. Ben ne yalan söyleyeyim haftada bir kere içiyorum. Öyle şimdi birazdan size ne için geldiğimden bahsedeceğim. Evet, bugün ne için geldiğimden biraz bahsedelim. Tülay Hanım, hoş buldum tekrardan.
Hoş geldin. Tekrardan hoş geldin Rümeysa.
<laughs> Hoş buldum.
Büromuza şenlik getirdin.
<laughs>
<laughs> Çok memnun oldum gelmene. Bugün Rümeysa'yı Avusturya Cenaze göstereyim kısa size.
Evet, ben de ilk kez. Hı.
Linkini videonun altına bırakırsın arkadaşlara, üye olmak isteyenlere.
Aynen. Aha.
Şimdi Avusturya Cenaze Fonu, ya genel anlamda cenaze fonu nedir ondan biraz bahsedeyim.
Hı hı. Evet.
Cenaze fonu kendiniz vefat ettiğinizde, Allah korusun, ya da işte bir yakınınız vefat ettiğinizde eğer cenaze fonuna üye ise bütün masrafları, işte bürokratik işlemleri, yani her türlü resmi işlemleri vesaire halleden bir dernek.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sizin için yapıyor.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var, yani şu an biri vefat ettiğinde ne yapacağımızı insanlar bilmiyor. Eskiden büyüklerimiz biliyordu.
Aynen, insanı şaşırıyorlar falan.
Aynen, mesela ölü nasıl yıkanır, işte kim yıkar, nerede yıkar, işte ölü Türkiye'ye nakledilecekse bu nakil işlemi vesaire nasıl olacak?
Yani. Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini bu dernek yapıyor. Sizin tek yapmanız gereken online üye olmanız gerekiyor ve senede bir seferlik.
Hı hı. Aynen, çok önemli bir şey gerçekten. Ben aslında olmak istiyordum ama hiç fırsat olmadı ama şimdi senin de yaptığın iyi oldu.
Yani çok sevindim buraya gelmene.
Evet.
Çünkü gerçekten bu dernek inanılmaz güvenilir.
Hı hı.
Çünkü arkasında Akın ve Martı Reisen var.
Hı hı. Aynen.
İki büyük şirket. Zaten çoğu cenazede hava yoluyla nakil ediliyor.
Hı hı.
Ve bütün bürokratik işlemleri yani birinci elden, yani en doğru şekilde, en profesyonel şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Mesela cenaze yıkamaları işte Alevilere, Alevilerin üstünde, Sunnilere, Sunnilerin üstünde, işte Şiilere, Şiilerin usulüyle.
Aynen. Hı hı. Evet, her şeyi düşünmüşler, evet.
Evet, yani Diyanet İşleri tarafından eğitilmiş kişiler tarafından yapılıyor. Ve bu çok önemli.
Hı hı.
Dediğim gibi şu an gençler bilmiyor.
Bence de çok önemli bir şey. Aynen, haklısın.
Mesela sen biliyor musun nasıl yapıldığını?
Ben hani ya nasıl yapıldığını bilmiyorum ama sadece hani cenaze fonu diye bir şey var, onu biliyorum ama hiç hani üyelik falan olmadım.
Hı hı.
Annemgil oldu.
Bir de insan gençken düşünmüyor hani ölebilirim vesaire diye ama şunu söyleyebilirim.
Aynen, ama her an insanın başına gelebilir.
O kadar çok çocuk ölü var ki giden, hani nakledilen.
Ay. Hı hı.
Kesinlikle yani gençlere buradan özellikle sesleniyorum. Çok zor bir şey değil.
Evet.
İnternete giriyorsunuz, üye oluyorsunuz.
Aynen.
İsterseniz online bir seferlik, senede sadece bir seferlik ödüyorsunuz bu ücreti.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla şu an bir kerelik ödüyorsunuz ve eğer Allah korusun başınıza bir şey geldiğinde yakınlarınızın yani üstüne büyük bir yükü almış oluyorsunuz.
Hiçbir şey kere. Hı hı. Aynen öyle, kesinlikle.
Çünkü bu nakil işlemleri çok pahalı. Yani 5000 euroya kadar çıkabiliyor.
Evet. Doğru.
Ve bir de işlemleri bilmiyorlar. Nasıl yapılacak, işte kim ilgilenecek, işte avukat mı gerekiyor, işte ne bileyim Glaubensgemeinschaft'a ne gönderilmesi gerekiyor vesaire.
Hı hı.
Bunlar hepsi birinci elden yapılıyor burada. Ben sayfayı kısa göstereyim.
Aynen öyle. Kısa bir göz atalım.
Şimdi Avusturya Cenaze Fonu sayfası, Avusturya Cenaze Fonu AT.
Gerçekten tavsiye ederim hepinize. Ben zaten linkini bırakırım. Hı hı.
Buradan başvuru formuna tıklıyorsunuz. Burayı dolduruyorsunuz, bu yani. İsterseniz direkt online'da ödeme yapabiliyorsunuz. Yani bir kere dediğim gibi senede ödüyorsunuz bunu.
Hı hı. Hı hı.
Aileniz için, yani sadece kendiniz için değil, işte eşiniz için, çocuğunuz için vesaire de yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yani kesinlikle yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yarın bir gün başımıza ne gelecek insan bilemiyor.
Hı hı. Aynen öyle, çok doğru.
Seni de hemen bugün bu vesileyle yapalım.
<laughs> Evet, ben de.
<laughs> Akif'le ikinizi.
Evet.
Çok teşekkür ederim tekrar buraya geldin, bizi tercih ettiğin için.
Bakın. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Arkadaşlar biz şu an alışverişteyiz görümcelerimle, el sallayın. <laughs> Biraz alışveriş yapıyoruz. Sümeyye Hanım kendine yine kolcuk alıyor. Wellenstein markasından. Yani alma dedik ama alıyor. <laughs>
Hayata bir kez geliyorsunuz.
Yani ama sorun şu ki senede 4-5 kere ceket alır.
Gönnt euch. Gönnt euch.
<laughs> Şaka şaka.
Yemin dolabı sadece ceket dolu.
Ya öyle. Ve bakın benim şu güzel çantamı görümcelerim bir gün bana alıyor. Doğum günü hediyesi olarak cidden çok güzel ve çok hoşuma gitti. Size de şöyle göstereyim.
Şöyle falan. Ay versene poşeti.
Çok güzel gerçekten. Evde detaylı gösteririm. Ben tekrardan eve geldim minnoşlar. <laughs> Saat şu an 6. Kemerimi bile çıkardım çünkü yemek yediğimden dolayı karnım bayağı bir şişti. <laughs> Akif de şu an beni izliyor. <laughs> Akif kendime, yani daha doğrusu ben de bir parça bir şey aldım da yeni çantamı göstereyim mi sana?
Bana ne aldın?
Hiçbir şey.
Anca kendini al zaten.
Ama çantayı bana Fatma ablayla Sümeyye aldı doğum günü hediyesi. Birlikte aldılar.
Ha.
Aşkım o saç ne?
Şimdi nasıl?
Çok kötü.
Buz gibi yüzüm.
Evet yeni geldim ya. <laughs> Hemen pijamalarımı giymek istiyorum. İşin nasıl geçti?
İyi, normal. Uğraşın geliyoruz, sürünüp gidiyoruz yani, yuvarlanıyoruz.
<laughs> Yorlanıyorsun. İyi bari.
Aynen.
O zaman ben pijamalarımı giyeyim. Ondan sonra size yeni çantamı tekrar göstereyim ve aldığım üstü.
Merakla bekliyoruz.
Hadi görüşürüz. <laughs> İşte benim güzeller güzeli çantam. Valentino'dan gördüğünüz gibi. Dediğim gibi görümcelerim birlik olup bana doğum günüme bunu hediye etmek istediler. Bu arada benimki ayın 12'sindeydi doğum günüm. Diğer görümceminki de 16'sındaydı. Onda istediği bir kolcuk vardı. Onu da diğer görümcemle birlik olup ona ödemesine yardım ettik. Bu şekilde doğum günü hediyelerimizi <laughs> vermiş olduk. Bu çanta dediğim gibi onlardan çok hoşuma gitti. Bakın burada böyle şey var. Mavi, mavi yazısı var ama içinde siyahı da var ve bu çok hoşuma gitti. İki tane ayrı ve içi de böyle gayet düzenli, çok güzel, kaliteli bir çanta. Gerçekten sabırsızlanıyorum bunu takmaya. Güzel bir karar vermişim. <laughs> Sonrasında Zara'dan şöyle bir hırka aldım. Çünkü bu kumaşta bu renkte eteğim var, birlikte giyerim diye düşündüm. Bu da Zara'dandı. 20 eurodan 10 euroya düşmüş olması lazım. Aynen. 9.99'a düşmüştü. Bu şekilde yani başka da bir şey almadım. Bir şey de bulamadım zaten. Arkadaşlar ışık şu an kötü, kusura bakmayın. Ben pijamalarımı giyindim, rahatladım. Şimdi sadece makyajım kaldı. Onu çıkaracağım birazdan. Videoyu kapatmadan önce kısa bir bahsetmek istiyorum bugünkü konu hakkında. Biliyorsunuz ki cenaze fonuna kendimi kaydettim. Ve bunu gerçekten görmemezlikten gelmeyin. Tülay ablanın dediklerini güzelce ne dinleyin. Çünkü gerçekten çok haklı. Hani önemli bir şey yani. Allah göstermesin, her an bir şey olabilir. O yönden bence süper çünkü her şey karşılanıyor.
Zaten sizin de bilginiz vardır diye düşünüyorum. Eğer de üyeliğiniz yoksa size zaten linkini aşağı bırakacağım. Kolayca internet üzeri kendinizi yazdırabilirsiniz. Öyle, o zaman ben şimdi burada videoyu kapatacağım. Çünkü zaten saat geç oldu. Çekecek de bir şey yok. Yarın yeni bir vlog başlarım sizler için. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.